Merhabalar hanımlar, ben Melike Tarhan, İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine çok güzel bir model ile geldim. Çok güzel bir modelim var. Modelimin adı Mum Oyası. Çok kolay, çok tatlı ve çok gösterişli bir model. Yapmaya değer bir model. Benim çok hoşuma gitti. Sizler için videosunu çekmek istedim. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Videomu başlamadan önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ayrıca zil tuşunu aktif ederek paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ben modelimi kırmızı yazma üzerine uygulayacağım. Bu model hem düz renk yazmalara hem de desenli yazmalara çok çok yakışan bir model. Siz istediğiniz yazmaya uygulayabilirsiniz. Ben modelimin yolunu suni ipekli yapacağım. beş yüz altmış üç numara şöyle bir ipim var. Rengi çok hoş. Pembem var. Toz pembem beş yüz on bir numara. Mavi ipimin e, numarasını kaybetmişim. Ve bin altı numara olan kırmızım var. Ben bu renkleri çok yakıştırdım birbirlerine. Bu renklerle modelimi yapacağım. Modelimin önce yolunu sıralı yapacağım. Ardından üstünü renk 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 cıvıl cıvıl yapacağız. Umarım modelimi beğenirsiniz. Şimdi dilerseniz modelin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, ben modelimin yolunu bakın bu şekilde kameramdan iri iri görünüyor. Aslında aslında mini minnacık çok küçük modelimin yolunu geçtim. İğneme de yeşil ipimi geçirdim. Şimdi Bismillah deyip modelimin yapımına başlıyorum. Şöyle yakınlaştırayım. İyice sıktım. Şimdi buraya hemen yanına bir zürafa yaparak geçiş yapıyorum. İyice sıktım. Yuvamın içine geçiyorum. Çok güzel bir model. Daha öncelerden yapmıştım. Çok hoşuma giden bir model. Sizler için de bugün videosunu çekmek istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz modelimi. Şimdi yuvamın içine döndüm. Buraya üç tane kirpik yapıyorum. üç tane kirpiğimi yaptım. Tek tek iğnemin üzerinde topladım. Ve bir düğüm attım. Tepesinde tam tepeye doğru iyice sıktım. İki zürafa bırakıp üçüncü zürafamın içine doğru dönüyorum. İyice sıktım. Hemen yanına bir zürafa yapıyorum. Zürafamın içine geçiyorum. Tekrardan bir, iki ve üçüncü kirpiğimi yapıyorum. Tekrardan tek tek iğnemin üzerine topluyorum. Tekrardan iki zürafa bıraktım. Üçüncü zürafamın içine doğru indim. Şu ipimi de orantısını ayarlayayım. Çok uzun olmasın. Normalde bir model yaparken ben çok kolaylıkla çıkartırım ve çok da güzel geliyor. Ama kamera karşısında nedense ip dolanıyor. Bir şeyler oluyor ve istediğim performansı yakalayamıyorum. Bakın şimdi ipim kaç defa elime dolandı, kirpiğim ters dönüyor. Yani video çekmek gerçekten meşakkatli bir iş. Video yaparken güzel model çıkarabilen arkadaşları bence takdir etmek lazım. Bunu da yaptım. Tekrardan zürafa yaptım. Zürafamın içine dönüyorum. üç tane kirpiğimi yapıyorum. Aynı boyutta. Tekrardan iğnemin üzerine topluyorum. Bakın topladığım zaman tam tepeden topluyorum. Tekrar iki zürafa bırakıp üçüncüye doğru iniyorum. Tekrardan üç kirpiğimi yaptım. İğnemin üzerine topladım. Düğümümü atıyorum ve tepesine, tam tepesine dimdik bir şekilde sıkıyorum. Bakın tam tepesine gelecek şekilde sıkıca bir düğüm attım. Tekrardan iki zürafa bırakıp üçüncü zürafama doğru indim.
Şunu da yapayım. Modelimizin alt kısmı tamamlanmış olsun. Evet, modelimizin bu yol, yolunu bakın hanımlar bu şekilde ilerleteceğiz. Yazmamızın birinci sırası zürafa, ikinci sırası tamamen bu şekilde üç kirpik yapıp tek seferde toplayıp iki zürafa bırakıp bir yana inmek, üçüncü zürafanın yanına inmek. Bu yol tamamen bu şekilde ilerleyecek. Evet hanımlar, ben modelimin yolunu geri kalanını da kamera arkasına tamamladım ve geldim. Şimdi modelimizin üst kısmına geçelim. Kırmızı ipimi aldım iğneme. Şu iniş yaptığımız ip vardı. İpimi oraya tutturuyorum. Bayağı kaldı dibinde, onu da alayım. Şimdi buraya hanımlar kirpikler yapmaya başlıyorum. Kirpiklerimizin aynı boyda olmasına dikkat edelim, özen gösterelim. Bakın daha sıkmadan ne yapıyorum? Öncelikle orantısını ayarlıyorum. Elimdeyken sıkıyorum. Buraya dört tane kirpiğimi yaptım. Bakın hepsi aynı boyutta. Şimdi bu dibinde bıraktığım ipim vardı, onu alayım. bir, iki, üç ve dört kirpiğimi iğnemin üzerine topladım. Ve bunu buradan alıyorum.
Araya şimdi mavi ve pembenin yerine bırakıyorum. İki tane bırakıp üçüncü yere geçiyorum. Üçüncü yapacağım yerime geçiyorum. Tekrardan ipimi tutturdum. İyice sıktım. bir, iki, üç ve dördüncü kirpiğimi yapıyorum. bir, iki, üç ve dört iğnemin üzerinde topladım. Düğümümü sıkıyorum tekrardan ve bunu da dibinden alıyorum. Bu ipimi de dibinden alıyorum. Son bir tane yapayım. Tekrardan iki tane ara boşluğumu bıraktım. dört tane kirpiğimi tekrardan toparlayıp sıkıca bir düğüm atıyorum. Ve bunu da buradan alıyorum. Bu ipini dibinden alıyorum. Şimdi hanımlar ben araya aynı işlemin sadece mavi ve pembe renklerini uygulayıp modelimi tamamlayıp güzel bir ütü çekip fiyat bilgisi vermek için tekrardan geleceğim. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım ve geldim ortaya. Böyle çok güzel ve çok tatlı bir model çıkmış oldu. Şöyle elimi arkasına alayım, renkleri tam ortaya çıksın. Dediğim gibi kırmızılarını yapmıştım zaten. Araya mavi ve pembe renklerini, lila ekledim aslında. Lila renklerini ekledim. Modelimi tamamladım ve geldim ortaya. Böyle çok hoş ve çok tatlı bir model çıktı. Mum oyamızı böylece tamamlamış olduk. Bu şekilde de göstereyim. Sağdan sola doğru yapan arkadaşlarım için. Bakın nasıl güzel, kalıp gibi tane tane çok tatlı bir model. Çok hoşuma giden bir modeldi. Bugün de sizin için videosunu çekmek istedim. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz.
Evet. Şimdi gelelim böyle bir model için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine hanımlar. Böyle bir model bu sıklıkta, bu kalitede, her şey dahilinde olarak ben e, bildiriyorum yalnız fiyatlarımı, onu da belirteyim. Her şey dahilinde bu kalitede, bu sıklıkta yapılacak olursa böyle bir model benim nacizane fikrim bin üç yüz liralardan yapılabilir. Yapacak olursam böyle bir siparişimi bin üç yüz liralardan kabul ederdim. Sizler tabii ki modellerinizde fiyat farklılığı gösterebilirsiniz. Bu benim kendi nacizane fikrimdir. Bakın nasıl güzel bir model, kalıp gibi. Çok güzel, benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Evet hanımlar, bir videomun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.